Çocuklar Duymasın ile yıldızı parlayan Furkan Kızılay 30 Kasım 1990 tarihinde İstanbul Şile'de doğdu. Kadir Has Üniversitesi Sistem Mühendisliğinden mezun olmuştur. İyi bir tenis oyuncusu olan Furkan Kızılay, sinema filmleri ve TV dizileri yanı sıra reklamlarda da rol almaktadır. Oyunculuğun yanı sıra müzikte de kendisini gösteren Furkan Kızılay, 2009 yılında Aşksın Sen adlı albümünü çıkardı. 2010'da çekimlerine yeniden başlanan Çocuklar Duymasın dizisinde Emre karakterini yeniden canlandırdı. 2007 yılında Avrasya Sirki kurucusu Servet Yalçın, yönetmen Ezel Akay, Pakize Suda, Neco ve Levent Kırca ve sunuculuğunu Süheyl Uygur'un üstlendiği yarışma programı Ünlüler Sirki'nde birinci oldu. Survivor 2017'nin 19. haftasında Sabriye ve İlhan Mansız ile birlikte elemeye katılan Furkan Survivor'a veda etti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzellikle kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.